Ben Ahmet. Bugün sizlerle Sky Giant oynuyoruz arkadaşlar. Sky Giant'ın yepyeni bir bölümünde karşınızdayım arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Videoya geçmeden önce yanımda Emre var arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ha, arkadaşlar.
Ahmet şunu al.
Hmm. Arkadaşlar ben e, rush atmayı seven bir kişiyim. Yani. Elmasları bir kırayım. <gasps> Arkadaşlar gördünüz değil mi? Altta blok varsa adam aşağı düştü.
Evet. Nice Ahmet.
Aa, sende elmas chestplate var mıydı?
Bende daha kendime yok. Alacağım şimdi.
Ay işte vardı da bende fazladan iki tane. Yanlışlıkla attım bir tane.
Aşağı mı?
Aynen.
Çılgına bak ya.
Önceden deseydin elmas e, chestplate'im var mı deseydin vermiştim.
Hadi. Benim otuz iki tane okum var. Kılıcımı yaptım. Her şeyim tamam.
Hadi bir pantolon çık be abi.
Al işte oğlum hadi.
Aha yerler açılmış.
Yeşillere gittim ben.
Burası, burası neresi dur. Burası neresi daha bilmiyorum ama burası da güzel bir yer gibi duruyor. Ama ben de yeşillere gidiyorum da şuradaki elmasları kıra kıra geliyor.
Allah adamları yetmişe kadar indirdim. Sen misin o? Aynen. Bak bekle, okum bitince başlayacağım. Evet, nice kafa attın kardeş.
Aşağı mı düştü herif?
Ha. Dal dal zombiye dal zombiye dal. Ben adamı oyalıyorum.
Ana görmediler bizi, bizi görmediler.
Gördüler gördüler. Aa görmediler lan, gidiyorlar.
<laughs>
Aa blue geldi, blue geldi. Kes kes. Bunlar blue'yu oyalıyor kes. Ben adamı oyalayacağım.
Blue'yu kesmiş bunlar hadi. Bunları da kesersek.
Tamam ben adamı kesiyorum. Kes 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 kes. Tamam bitti. Kes hadi. Tamam G G koş buradan blue'ya.
Neredesin lan?
Blue'dayım. Blue'lardan bir tane söylüyor. Aa, turuncularla beraber dalıyoruz.
Tamam o zaman ben turunculara mı gideyim?
Aynen, sen turunculara git çabuk çabuk.
Tamam, dalın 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 dalın. İkisi de azalmış oluyor. Biz yüzde yüz kalacağız. İki kişiler mi turuncular?
Var ya biz mavilerle, ay turuncularla beraber hücum yapıyoruz bunlara.
Oo, biri burada. Turuncunun biri burada.
Çünkü kestim bir tane turuncuyu.
Bu niye kesiyorsun?
Ha ben de öldüm ya.
Evet bu adam hacker.
Hiç Okan diyor herkese ya. Terbiyesiz herif ya. Herkese hiç Okan diyor.
Okul bir Ahmet yardım et.
Ha ben de o kaldım geliyorum.
Ya kardeşim ne zıplatıyorsun be? Yarım kalp.
Aynen ha, o çok feci zıplatıyor. Ona sinir oluyorum. Bize geliyor bir tanesi.
Tamam.
Olaya bak.
Ahmet sadece izledi. Oo rampı çaldım lan. Rampage.
Rampage. Yeşiller ölmüş. Şimdi kime gidelim?
Sen, sen mavilere git, ben şeylere, e, turunculara Swift'ini alacağım. Ay,
Oh oh. Oh vallahi oh. Sen anca eziklere git.
tamam ben görünmezliğimi aldım.
Bak yürü git yürü git yürü git.
Turuncu bize geliyor. Allah belanı versin. Ahmet zırhım da yok, ölüyorum.
Tamam. Hop. Hop. Hop.
Lan nereden görüyor bu adam beni? Lan çabuk ortaya gel. Neredesin sen? Sen misin? Gel gel, arkandayım arkandayım. Arkandayım. Lan adam var.
Ah!
Ya mal adam var diyorum. Niye izliyorsun?
Ne izlemiyorum ki?
Oklamaya çalışıyorsun adamları.
Hayır ben oklamıyorum oklamıyorum.
Geliyor.
Ah.
Bizim adaya adam geliyor.
Gelsin. Lan bu sen misin?
Evet görünmez olan benim.
Aynen.
Abi görünmezlik işe yaramıyor ya. Çıkarttım.
Ama a- bazen adam, adam göremiyor seni. Yani o adam, o, o adam da salaksa yani.
Blue'lar on dört kalmış lan. Aha. Bir blue gördüm orada. Eliyle vurmaya çalışıyordu. Ama Emre'nin canı azdı ve ölüyordu. Blue'lara koş Ahmet, Blue'lara koş.
Şu an blue.
Hii. Lan Blue bize gidiyor, tamam. Gel goldlara, goldlara, goldlara.
Blue. Blue bize geldiği anda onu kestim valla. Haydi bakalım yüzde yüz challenge tamam olacak mı?
Nasıl korumuş baksana. Direkt içeri gir, içeri gir, içeri gir sen.
Herifim. Tamam tamam tamam. Sen oyala bunu, sen oyala bunu.
Kırdım, içerideyim, içerideyim.
Direkt arkaya giriş yapmışlar.
Evet. Sen adamı öldürdün.
Herifler de bize gidiyor.
Sen adamı öldürdün mü?
Herifler de bize gidiyor.
E biz alırız oğlum gitseler.
Aynen.
Hadi yüzde yüz challenge. Vurmayın lan. Aha buradalar, tamam. Vur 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 vur. Zombiye zombiye zombiye. İçine gir zombinin.
Aha, içine girerim. Eminim girerim. Oha! Öldüm ben.
Tamam, ben hala vuruyorum. Vuruyorum. Daha beş kalbim falan var sanırım. Vuruyorum. Yılmıyorum. Yıkılmıyorum.
<laughs> Gaza geldi.
Allah. Hayır. Yıkılmayacağım. Hadi sakın vurdurtma, tamam mı? Okla bir şey yap.
Oklamayacağım, oklamayacağım.
Bir yüzde yüz challenge yapacağız hadi.
Hii!
Ne oldu? Aşağı.
Aşağı düştüm desem yalan olur.
Hayır. Hii! Allah belanı.
Aşağı düştün değil mi?
Shift'e basamadım.
Bir Emre abi klasiği. Bak arkadaşlar. Yo, arkadaşlar izleyin. Hop. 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 Hop.
Kesiyor musun? Hadi.
Ay sıçtım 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 sıçtım. Arkadaşı geldi. Canım aldı zaten. Oradan arkadaşı okla tarıyordu beni.
Katniss atayım mı?
At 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 çabuk Katniss at.
Tamam dur oğlum, açık yerine geçiyorum zombinin.
Zombinin açılı yerine geçti. Zombinin arkasını kolluyor. Of.
Hii, lan bizimkine vuruyorlar. Aa, yüzde yüz çok ya.
Yüzde yüz challenge.
Abi düştüm aşağı. Ahmet koru.
Vallahi aşağı düştüm.
Eğer oyunu çevirirlerse bunlara kafa atarım he.
Lan koru.
Gidiyorum basaya. Ulan.
Lan base'de değil misin?
Aha aha. Koru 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 koru. Koruma time, koruma time. Kes kestim.
Kestin mi?
Kestim.
Ulan var ya.
Ulan. Siz şimdi bittiniz oğlum.
Siz kaşındınız. Size yüzde yüz challenge yaptırmadınız ha. Gelin bakalım siz. Direkt bodozlama giriyorum. Bak bak koruma yap koruma yapmaya çalışıyor. Dal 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 dal. Salak yukarıda.
Ya ben aşağı düştüm gene. Bize geliyorlar, bize geliyorlar.
Tamam ben de onlara vuruyorum.
Bize geldiler.
Adam beni görmedi.
C.
Görmedi. Ci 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 ci.
Arkadaşlar bir oyunun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sen de hoşçakalın de.
Hoşçakalın.